Onu da işleyeceğiz inşallah. Bir telefon alalım. Devam edeceğim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam.
Hayırlı sabahlar, hayırlı günler, hayırlı pazarlar.
Sağ olun. Size de hocam. Nasılsınız? İyi misiniz?
Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Buyurun efendim.
Sağ olun hocam. Bir sorun var. Eşimle ilgili bir sorun vardı da.
Dinliyorum.
Hocam eşim annesiyle ilişkileri kopuk. İyiydi daha doğrusu. Kayınvalidem dışladı. 5 çocuğu var. Bir çocuğunu üstün tuttu. 4'ünü geriye aldı. Yani işte varlığının hepsini de hemen hemen ona bağışladı. Şu anda duyduk ki 7-8 sene oldu bu ilişkilerin kopulması. Şu anda duyduk ki kötü bir hastalığa düşmüş.
Kim? Kim?
Kayınvalidem.
Duyduk giderken sen de görüşmedin o zaman.
Yani bundan dolayı ben de görüşmedim. Soğukluk girdi araya. Eşim de gitme dedi.
Evet.
Şimdi de gitmek istiyor, beni kabul eder mi etmez mi diye.
Hı hı.
Hocam dedi, git derse gideceğim, gitme derse gitmeyeceğim diye size güveniyoruz hocam.
Yanında mı eşin?
Yanımda, yanımda evet.
Duyuyor yani bizi.
Evet, evet.
Peki, ona da selam olsun. Şimdi kıymetli kardeşim, bu dünya fani bir dünya.
Aleykümselam hocam, sağ ol. Evet.
3 günlük dünyadayız.
Evet.
Buranın malı da, mülkü de, evladı, iyali de, her şey burada kalacak. Biz hiçbir şey götüremeyeceğiz. Ne götüreceğiz o tarafa? İllellezine amenu ve amilus salihati.
Salih amel.
Salih amel götüreceğiz. Salih amel dediğiniz nedir? Bunların başında Allah'a itaat gelir. Sonrasında da ana babaya iyilik gelir.
Anne baba.
وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. Allah Allah. Allahu Teala kendine ibadetin yanında hemen anne babayı sayıyor. Ve bil valideyn. Anne baba hakkı önemli. Peki bana çok kötülük yaptı, bana şunu yaptı, bana bunu yaptı, şunu yaptı. Bunu evladın hakkı yok mu? Var.
Var.
Var. Ben onu Allah'tan isterim. Cenab-ı Hak onu bana zaten verir. Ama benim dünyada kendi içimi rahatlatmak için, ana babamın içini, gönlünü rahatlatmak için ve evladıma güzel örnek olmak, etrafıma güzel örnek olmak için ana babamla iyi geçinmem gerekiyor. Yani ne kadar kötülük yaparsa yapsın, ne kadar yanlış yaparsa yapsın, ben de aynı tavrı anne babama koyarsam yanlış yapmış olur. O yanlış yaptı diye ben de yanlışla cevap veremem. Ben doğrusunu yapacağım. Sadece anne babaya da değil.
Arkadaşınızdır, ahbabınızdır, komşunuzdur. Size yanlış yapmış. Evet, sen bana yaptın, ben sana daha fazlasını yaparım. Bu adiliktir. Adilik ne demek? Normal davranış budur. Adi adım derler askeriyede. Piyade olan var mı? Adi adım yürü ne demek? Normal adım yürü demektir. Arapça adi normaldir. Şimdi bu normal, herkesin yapacağı bir davranıştır. O anlamda adidir. Yani bayağıdır, basittir. Ama güzel insan ne yapar? İyiliğe iyilik. Herkes yapar. Kötülüğe kötülük herkes yapar.
Aynen.
Kötülüğe iyilik er kişinin kârıdır.
Evet. Kişinin mi? Evet.
Kötülüğe rağmen özür dileyeceğiz. Kabul etmezse, ederse bana ne? Ben yapacağım. Gideceğim, elini ayağını öpeceğim. Anamdır. Ne derse desin. Kovar, kovsun. Bir daha söylerim, bir daha giderim. Neyi kaybederim ben? Şerefimi mi kaybederim? Annem beni barışmaya kabul etmedi diye insanlar benimle alay mı eder? Hayır, ben kazanırım ya. Annemi ayıplarlar bu sefer. Derler ki oğlun gelmiş, eline ayağına düşmüş. Af diliyor. Sana ne oluyor ya? O da senin bir ciğerin, bir parçan. İnsanoğlu özürle bir şey kaybetmez sevgili kardeşim. Özür dileyip barışmak istiyorum. Ne güzel. Yani bugüne kadar yaptığın hataları da tövbe edersin. Ya Rabbi, varsa bir hatam, kusurum, beni affeyle. Ben de ana babamı affeyledim. Onlarla barışık yaşamak istiyorum dersin. Gayet güzel olur. Sevgili dostum, beni duyuyorsun orada, eşin aradı. Ben de seni çok fazla hani başkasına sesin solun tanırlar, deşifre etmemek için söz bağlanmak isterdim ama selam ediyorum. Muhabbetlerimi sunuyorum. Başka soru var mıydı?
Yok hocam, sağ olun.
Tamam.
Allah'a emanet olun. Çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun sevgili kardeşim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.